Kur'an hizmeti içerisinde ihlas ile, yani Allah'ın rızasına muvafık bir şekilde Allah'ın emri dairesinde herhangi bir karşılık beklemeksizin hizmet etmezsek, başta ana babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerin, ashab-ı kiramın, büyük imamların ve ondan önceki peygamberlerin yapmış oldukları bu muhteşem güzel hizmetlerin ve ahir zamanda denilebilir ki ahir zaman hareket felaket Müslümanlarının kahraman anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kardeşlerim diye tebşir ettiği, müjdeledi. Din-i mübin İslam'a, Kur'an'a hizmet eden bütün Müslümanların o güzelliklerine, kazanımlarına zarar vermiş olacağız. Bizim yapmış olduğumuz hatalar, bizim yapmış olduğumuz yanlışlar, bizim Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetmeksizin heva ve hevesimize tabiatle yapmış olduğumuz ibadetler, hizmetler, bütün o güzel, kahraman, gayretli müminlerin ve Müslümanların yapmış olduğu hizmetin kısmen zayi olmasına sebep olur. Hem de mesul oluruz. Çünkü anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz din-i mübin İslam'ı çok net, çok güzel, en güzel surette getirmiş. Güzel ahlakı tamamlamak üzere emrolunmuş ve güzel ahlakı en güzel bir surette ifa etmiş. Bize de göstermiş. Elhamdülillah hiç kimse iftira ve suizan olmaksızın saldıramıyorlar. Ancak ya iftira atıyorlar ya da suizan ediyorlar. Hikmetini bilmediği tarzda saldırıyorlar. Yoksa ana baba feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelmiş olduğu ortamdan diğer bütün kainatta insanlara, hayvanlara, yeryüzüne, tabiata, uzaya, feza, meleklere kadar hatta canlı cansız her bir şeye o kadar güzel müjdelerle gelmiş ki ve o kadar güzel yaşamış ki başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere ashab-ı güzinlerle ve diğer peygamberlerle birlikte güzel insanlara, hele hele haseten ahir zamandaki o kahraman müminlere ve Müslümanlara ihanet etmiş oluruz. Niye? Çünkü onlar o kadar çalıştılar. Tabiri caizse 20 tane işçi 20 günde zar zor çalıştı. Büyük emeklerle, zorluklarla, meşakkatlerle, kar, kış, yağmur, <clears throat> güneş, toz, toprak altında kendi yemeklerinden, ekmeklerinden kısarak güzel bir ev yaptılar. Ama biz geldik, o evi ateşe verdik. Geldik, pencere açık bıraktık, soğuktan içeri zarar verdik ve hayvanatımıza zararlı hayvanlar, vahşi hayvanlar geldi. Ve biz o güzel niyetlerle yapılmış, büyük emekler harcanarak ifa edilmiş, meydana getirilmiş o güzel evi, o güzel sarayı kendi pis, çirkin, necis nefs-i emmaremizin duygularına alet edersek bütün onların o emeklerine hakaret etmiş oluruz. Hem de onların emeklerinin karşısında meydana gelmiş o güzelliği elimizden götürdüğümüz için büyük bir cezaya da çarpılırız, Allah korusun, çarptırılırız.
Demek Cenab-ı Allah Azze ve Celle diyor ki ayetlerimi az bir pahayla satmayın. Bakara suresinde ifade etmişti. Eğer biz imanın, İslam'ın, Kur'an'ın hizmetini bilmezsek, Allah Azze ve Celle'ye tabi olmazsak, ihlasla Allah ve Resulünün belirttiği o çizgi içerisinde hareket etmezsek, ihlasına, samimane ibadet etmez isek, İslam'ı, Kur'an'ı efalimizle, hayatımızla, yaşantımızla, dilimizle birlikte insanlara güven vermezsek, insanların elimizden ve dilimizden emin olmasını sağlayamazsak, en azından kalbimizden ihlaslı olmazsak, Allah Azze ve Celle'nin kainatı hiç kimseye muhtaç olmayacak şekilde halk etmiş olan Allah Azze ve Celle'nin bu sanatını tezif etmiş, tahkir etmiş, hakarete uğrattığımız için çok yüksek derecede bir ceza maruz kalırız. Hem vazifemiz çok ciddi, güzel, ciddi işler yapmamız gerekirken boş, basit, sıradan, alelade adi işler yapmış olduğumuz için çok değersiz ve kıymetsiz oluruz. Veya haşası maşa Allah'ın dininde, Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünnet-i seniyye aliyesinde bir eksiklik, bir yanlışlık, bir kusur görmüş gibi de kendimiz dine bir şey katmaya çalışmamalıyız. Zira Allah Esmaül Hüsna'dır, alimi külli şeydir. Her bir şeyi ne için yarattığını biliyor ve her bir şeyi en güzel surette halk etmiş. Diyor ya ayet-i kerimede. Bakın yeryüzüne gözünüzü gezdirin, bir kusur arayın. Gözünüz diyor yorgunluktan önünüze düşecek ve bir kusur göremeyeceksiniz. İmam Gazali de diyor ki mevcutlar içerisinde, mevcudat içerisinde, hali hazırdaki durum içerisinde daha güzeli olmazdı. Allah daha güzelini yapacak mı? Yapabilir mi? Elbette yapabilir ve yapacak. Cennette görecek. Ama göreceğiz. Zaten kastımız da bu dünya ile ilgili. Bu dünyada denizin mavi olması en güzeldir. Gölün hareketli bir su olması, hareketsiz bir su gibi durgun olması en güzel. Derenin hareketli bir su gibi olması en güzel. Çiçeklerin rengarenk olması en güzel. Çimenin yeşil olması en güzel. Ağaçların gövdeli, gövdesiz, lifli, lifsiz, yapraklı, yapraksız, her bir nebatatın ve hayvanatın uçan, uçmayan, ayaklı, ayaksız, yumurtalı ve normal doğumla hareketle hayatlarını devam ettiren bütün hayvanata ve nebatata baktığımızda, ta insan aza ve uzvuna da baktığımızda burnumuzun, dişimizin, dalağımızın, dudağımızın her bir aza ve uzvumuzun yerli yerinde yaratılmasında da görüyoruz ki Allah'ta eksik, nakıs, kusur yoktur. Ve yine kusursuz, sübhan olan Allah'ı emrolunduğu gibi dosdoğru ifa eden, icra eden, bunu yeryüzüne ispat eden anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin getirmiş olduğu hiçbir emir ve nehide de yine yanlış yoktur. O zaman biz dinde, Kur'an'da, sünnet-i seniyye aliyede ve İslam alimlerinde, kahir ekseriyetinde yanlış aramaktansa, dinde kusur bulmaktansa, Kur'an'ı kendi heva ve hevesimize tabi bir şekilde yorumlamaktansa, sünnet-i seniyye aliyeyi inkar etmektense, sünnet-i seniyye aliyeden uzak kalmaktan, uzak durmaktansa Diyeceğiz ki hayır, Allah'ta yanlış yok, Allah'ta kusur yok, Resulullah'ta eksik yok, Resulullah'ta kusur yok. Varsa bizim gibi zaman ve zeminin merhametsizliğinden inandığı gibi yaşamamış, yaşadığı gibi inanmaya başlamış kapitalist, deni, adi, günahkar Müslümanlar zarar vermeye başladık diyerek en azından Allah ve Resulünü temize çıkarır bir mahiyette hiç böyle riyakarane davranmadan kendi fikrimizi, kendi düşüncelerimizi, kendi sıkıntılarımızı, kendi kederlerimizi, kendi düşüncelerimizi, kendi fikirlerimizi, kendi cemaatimizi, cemiyetimizi, siyasetimizi, ırkımızı, kazancımızı bu işe alet etmeksizin Allah'ı bu işte kafi görmeli. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bu vazifede bir hakkın en üst seviyede görmeli. İkisine itaatte kusur göstermemeli. İçimizden en küçük bir burkukluk hissetmeksizin hadiseleri onların çözümüne, hakemliğine sunabilmeli. Onların vermiş olduğu kararı da hayatımıza tatbik ve icra edebilmeliyiz. Yoksa başta Allah Azze ve Celle, sonra bütün bu hizmet edenlerin umumuna, başta anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere hepsini Kur'an'ın hükümleriyle birlikte, Sünnet-i Seniyye ailenin hükümleriyle birlikte İslam alimlerinin hasreten dedim, ahir zamanda hizmet eden, çok büyük maddi manevi bedel ödeyen mümin ve Müslüman kardeşlerimizin o yapmış olduğu güzelliklere zarar vermiş, ihanet etmiş oluruz. Haşim abi. Yavaş yavaş yatıyorsun yine Haşim abi. Formundasın. Evet, az kaldı Haşim abi. Bir de Allah Azze ve Celle eski dönemdeki sohbetlerimize çok okumuştuk Musab. Sen hatırlıyor musun burayı? Allah Azze ve Celle <clears throat> cenneti yarattığı zaman Cebrail Aleyhisselam demişti ki hele bir cennete bak. Cebrail Aleyhisselam cennete bakmıştı. Cennet o kadar güzel, o kadar güzel, o kadar güzel ki Cebrail Aleyhisselam onun güzelliği karşısında bayılmıştı. Sonra dedi ki ya Rabbi sen bu cenneti